Arkadaşlar merhabalar. Hepinize selamlar, sevgiler. Hazır kuşlar uçmuşken videoya başlatalım dedik. Kuşlarımız valla düğün mü ne var, bir, bir iki sıkınca bunlar da korktu uçtular. Yoksa uçacakları yok, ya köpekten ya silahtan korkup uçuyorlar. Hazır uçmuşlarken de çekerek videoya başlatalım dedik. Bugün ağır misafirlerimiz var. Gelecekler inşallah. beş dakika dediler ama bir kırk beş dakika oldu, hale gelecekler. Önder Gümüş'le İsmail Demir Beyefendi Gümüşsu armatörlerinin C E O'ları gelecek. O kelebek güzel dönüyor ama sen gidecek dediğin bu muydu? Güzel dönüyor.
Zaten dönmeye başladı, o yüzden aşağılara gitti.
Birine dönecek, kaçacak ondan sonra. Emek ver, ondan sonra kalk git başkasına.
Bu iş böyle.
Emek hırsızları çok. Yakalıyorlar, satıyorlar yem parasına.
Aynen.
<laughs>
Aynen. Nerede, o havada mı yoksa?
Bir tane geldi. Bir tane şey yapak.
Ne?
Büyük şemsiye ayarlayalım algıda.
Vallahi öyle olması lazım.
Biri hallolmuş. Burada vardı eskiden. Artık sıcakta durulmaz buralarda. Ne soğukta duruluyor ne sıcakta. Serhat Reis kaçtı. Geldim, çatıdaydı. Şöyle hazır kuşlar uçmuşken bir video başlangıcı yapalım dedik. Havada belki kaçak gelir. Action olmuş olur. Evet, şöyle bir bakalım. Ben yokken kaçak göçek gelmiş mi? Bu aralar ben çıkmadan yakalıyorlar kaçakları. Ben buradayken de ağlıyorlar. Kaçak yok, kaçak yok, kaçak yok. Yeni kaçak, yeni kuş yok. Dün akşam yakaladığımız baskan olmuş. Dışarıda mı acaba? Evet, şu ayağı bol boncuklu baskayı dün akşam yakaladık. Mardin'e kuş gösterirken bu geldiğinde. Şunu da Serhat balkondan içeri girmiş, odaya girmiş, odanın ortasında yakalamış. Saka yemiyle yakalamış hem de. <laughs> Bir önceki videolarda e, görebilirsiniz ilgili konularımızı diyelim.
Evet arkadaşlar, misafirlerimiz geldi. Bu arkadaşlarımız gelince hiç kaçak yakalayamadık değil mi?
Evet, siftahımız yok.
Daha nasip olmadı abi.
İnşallah siftahınız olur.
Siftahımız yok.
İnşallah kurutmazsınız bizi bugün.
Dün, dün seninle konuşurken akşam diyordun kaçaklar bizle dalga geçiyor, dalga geçiyor.
Evet.
sekizden sonra işler açılmış.
Evet, biz kapatmak üzereyken <laughs> iki kuş birden geldi yani.
Kısmet bu be.
Nasip kısmet, ne, ne olacağı belli değil. Şu an yani kaçak saati değil ama belli değil yani abi. Adam sabah bazen sabah geliyor, bazen akşam geliyor.
Abi nerelerde?
Efendim?
Nerelerde o?
O gitti o kuş.
Önder beni lafa tuttu ya.
<laughs>
Gitti o Amerika'ya doğru.
Gelir ya. Ben şimdi çay almaya gideceğim. Siz o ara kaçak yakalayın ha.
Tamam abi. Sen gelene kadar bir kaçak yakalayalım biz.
Hadi bak, kuşları tanımıyorsunuz, nasıl olacak? Tanıyor musun?
Çoğunu tanıdık herhalde. Bak beyaz havada nasıl gördük.
<laughs> Beyaz o.
<laughs>
Tek uçuyordu ama. Şu an gelse inse tanır mısınız?
Bak be, o beyaz o,
Ki ben bile tanıyamam.
Tanırız tanırız.
o beyaz o beyaz galiba bak.
He, oradaki şey ya.
Bak aradan bak dolapçı geliyor bak.
Orada arkadaşın kuşu. O da Caner'in kuşudur.
Bak bak bak. Görüyor musun dolapçı bak.
Maya bayağı Mardin'de olmuş abi.
Vallahi besleyeceğim zaman gelmiyor, beslemiyoruz. Geliyor, gönderiyoruz, bir daha geliyor. Gönderiyoruz, bir daha geliyor. Böyle bir devir daim oluyor sürekli kuşlarda. Geldi mi peş peşe geliyor.
Bak.
Ya o adamın kuşlarıdır. Milletin kuşuna da kuş göstermeyin.
Hmm, evet.
Bak adımızı küpçüye çıkarmayın.
Yok be abicim, ondan değil.
Tamam, siz zamanında küpçüymüşsünüz ama hani ya bırak, duydum ben, Önder anlattı.
Dolapçısı bak, dolapçısı güzel. Kim? Yok be abi. Biz abi, biz nasıl alıyorduk? Bak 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 sana ne dedim? Güzel hareket yapıyor maşallah var. Biz telden alıyorduk Celal abi. Ben geceleri falan gidiyordum ya kümese.
Ha.
Bir bakıyorum abi hayvan gelmiş. İşte bazen videolarda denk geliyor, bazı videolarda izliyorum. Hayvan burada duruyor. Buradan ayrılmıyor. Alıyorduk abi kümesin önünden gece bak gece gece. Hatta bir keresinde iki kümesin önünde de telde böyle durmuş. Ulan ne yapmış hayvan gece gece dedim.
Dışarıda mı kalmış?
Yo işte yani hayvan geçerken çatıya konuyor ya bazen burada da olduğu zaman.
He, kuş görüyor.
İşte kuş, kuşu telde görüyor abi.
He, kuş görüyor.
Ayrılmıyor işte. Alıyorduk atıyorduk içeri.
Bizim bizim arkadaş vardı. Çı- çıkardı çatıya. Kuş yumurta <laughs> bozuk yumurtayı götürüyormuş. Kuşun altındaki yumurtayı alıyormuş.
Yapma ya.
<laughs>
O da tam <laughs> ay ya,
Ya Allah Allah.
Vallahi.
namussuz. <laughs>
Kimmiş o ya? İsmini ver demeyi.
Yok.
Ciddi misin sen?
Güzel kuşların yumurtalarını çalıyor.
Evet, vallahi.
Abi görüyor musun? Adam da diyor ki benim emeğim niye bu böyle oldu bu sefer?
Bakıyor karga çıktı veya çıkmadı.
Yazık günah ya. Belki de çıkmıyor. <laughs> Zaten bozuk yumurta çıkmaz ki.
Hiç şey
Hayır oldu ya, yeni yumurta götürür.
Ama çok ama bir şey söyleyeyim mi?
Atıyorum kuşlar Mardin altından baska çıkar veya...
O da çok kötüymüş be.
şeytanın aklına bile gelmez.
Benim aklıma hiç gelmez.
<laughs> Vallahi.
İkimizin aklına nasıl gelmedi acaba Celal abi? Bu ikinin aklına.
Vallahi bilmiyorum, gelmiştir de bu belki aklı bu vermiştir ya.
Şükrü abi bizi biliyor. Neydi bizi?
Yok vallahi yok abi, hiç hayatta gelmez.
Kesin bu. Ya bırak bu işleri sen de.
Evet arkadaşlar ben gideyim çay getireyim. Arkadaşlar da burada kaçakçılık yapsın. Kamerayı şuraya bırakayım, çekersiniz kaçak köçek gelirse.
Tamam abi.
Yok.
Biliyorsun değil mi Açma?
Tamam abi.
Bir, bir şey olursa şey yaparız.
Çabuk.
Hazır aslında abi böyle bizde.
Çabuk gelirim zaten ya.
Dur o kamerayı ka- kapat da.
Tamam abi.
Çatıya çıktım. Çayı elimle hemen bıraktırdılar kameraya aç diye.
Abi sana bir sürprizimiz var.
Ya <laughs>
Bir tane kır kırmızı gibi bir şey yakaladık.
ya bırak, bizim kuşu mu yakaladınız?
Beğen, beğenir mi? Beğenir misin? Beğenmez misin? Senin mi? Şükrü'nün mü?
Şükrü'nün kapalı da.
İsmail kaçırma kuşu.
Abi bu.
Oğlum daha yakalamamış ki.
Bak. Bak burada.
Baska.
Şu sana mı ait yoksa? Şu şu yok.
Ha posta. Ha, ben de bizim posta.
Şu.
Yo yo posta olan. Yavrum.
Aa bu işte. Aha cik cik bak abi.
Harbiden yakalamışsınız ha. Ben dedim bizim kuşu mu kaçak sandınız?
Abi. Misafir biliyorsun affetmez.
Ama bu olmazsa başka bir şey olsa anlamazdınız herhalde.
Yavru. Abi baktık.
İsmail baksana kanadını yeni mi açmışlar? Hiç şey mi?
Yavru lan yavru, neyini açacaklar?
Yo yavru daha ne olacak abi, yavrunun kanadı mı atlanır?
Kanadını niye açıyor?
Yok yok. Yok yok.
Şş, yanınıza getirmediniz değil mi?
Hayırlı. Yok abi şimdi koynumuza saklayacak halimiz yok ya.
He? Oğlum siz üçkağıtçısınız. <laughs> Getirip atmışsınızdır kümesine.
<laughs> Önder abi. <laughs> Acaba sen cebine falan koymuş muydun?
Niye videoyu açmadınız?
Ben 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 en
Çıkar bak şimdi, kuş var mı?
Abi ak ak aklımıza gelmedi ki.
<laughs>
Kuş aşağıdan doğru geldi.
Bu arada Tuncay Tüntaş da yanımızda. Beraber çıktık. O orada çikolata yiyor namussuz.
Heh.
<laughs>
Celal abi. Kuş şuradan alttan doğru geldi. Önder abi dedi ki bir şey geliyor. Kıpırdat dedi. Ben kıpırdattım ondan sonracıma. Aklımıza nereden kamera gelsin? Kuş döndü çatının üzerine buraya attı kendi. İki yem attık. Hayvan zaten içeri girdiğimde suluğa vuruyordu kafayı.
Ee,
Susamış hayvan zaten baksana daha bebe ya daha.
küçük ya cik cik.
Aha bak.
Marka ne var?
Marka bakayım mı?
Bak ya isim bunda yazmaz herhalde.
Var.
Ters T yıl yaz.
Ya şey abi ya. iki bin yirmi. iki bin yirmi ama bu iki bin yirminin bebesi olmaz ki.
O değil.
Bu iki bin yirmi ikideyiz daha.
Daha yavru.
Bu daha bebe abi.
Ama biz bantlayalım kaçmasın.
Tamam abi. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın. İyi biz çay içek devam edelim. Vallahi helal olsun.
Oh çayımız da gelmiş.
Tuncay ne diyorsun bu işe?
Bilmiyorum valla, yakalamışsınız güzel.
Kanka nasıl? Değil mi kanka bak?
Senin gibi cik cik daha Tuncay.
Bebe. Daha bebe bebe.
İyi yer almışlar. Bunlar da kuşçular özeniyor bence yani.
Özeniyor mu?
<laughs> Ama biz ya bro, biz bro e, zamanında yaptık bu işi ama biz geceleri telden kuş alıyorduk.
Eski kuşçular. Al şu ağzını sil. Çakal.
<laughs>
Ya kuş çalıyormuş.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam işte. Panter Ahmet de geldi. Ahmet posta yakaladık.
Abi güç bayramı mübarek olsun.
Bak adamlar posta yakaladı.
Posta yakaladık abi.
Baba o.
Kaç kilo yemeder?
Bayram mübarek olsun.
Baba atmaca o, atmaca.
Nasıl abi?
Kaynanam da kaynanan da seviyor abi.
Açık ha, kanadı açık.
Şimdi koydum.
Kanada açık abi, hiç patlamadım da.
Hep sen mi kaçakçı olacaksın?
<laughs>
Bantla onu, bantla. Atma lan.
Siftahı, siftahı yaptık sonunda.
Yavru abi gitmez herhalde ya.
Yo yo gider.
Gider. Gider değil mi?
Gider posta çünkü.
Neyse arkadaşlar devam edeceğiz. Bir kaçağımızı yakalamış olduk.
Hani yeni kuşları gördün mü?
Yeni kuşlar derken?
Elimi yaktım.
Nasıl yaktın?
Su geldi.
Maşallah. Kuş mu aldınız?
He.
Kim geldi abi?
Şükrü'nün olabilir diyor Ali abim.
Yok lan Şükrü'nün ne olacak? Şükrü onu biz dün akşam yakaladık.
Tamam, Şükrü'nün olabilir diyor. Ali abim diyor, Ali abim.
Şükrü'nün olsa elli kere aramıştı. Ha. Şimdi öyle diyor, Şükrü de sahip çıkacak benim diye. Boncuğu var diye. Şükrü kıyar mı o kadar boncuk takmaya bir kuşa?
He, sarı boncukları var diyecek. Adetleri de abi dört beş tane var. Sağlı sollu.
Şükrü bir kuşa o kadar boncuğa kıyar mı?
Kıymaz. Birer tane takar.
Yani.
Devir tasarruf devri der değil mi abi?
Değil mi?
Yokluk devri der.
Şükrü'nün olsa da canı sağ olsun. Biz bir kuşunu yakalamışız çok mu?
Ama bak abi bak hayvan yine ağzını suya vurmuş. Bak bak geliyor bak bak bak. Bak.
He, susamış hayvan.
Bak susamış görüyor musun abi?
Ondan girdi demek ki.
Tabii abi sıcak abi ya. Aşağıdan doğru geldi işte. Neyse en azından hiç kaçak yakalamadık demeyiz abi.
Canlı. İyi action oldu.
Bir kaçağımız oldu.
Tamam onu biz bantlayalım, hayırlı olsun bize.
Siftahımızı açtık.
Çay içelim bakalım başka actionlar yaşayacak mıyız arkadaşlar. Arkadaşların emeğine sağlık.